Allah kudreti. Adem'in sülbüne gelmezden evvel insan olmamızı ferman eylemiş. İlmi iradesin vermiş semaya, burçlardan dünyaya seyran eylemiş. Meyve oldu, zebze oldu, ot oldu. Koyun oldu, kuzu oldu, et oldu. Damarlardan süzülerek süt oldu. Hayvanı insana kurban eylemiş. Nebatı yarattı, gıda eyledi. Hayvanı insana feda eyledi. İnsanı kendine geda eyledi. Kurduğu düzene hayran eylemiş. Babadan anaya nutfeler geçti. Melekler içinden birini seçti. Dokuz ay içinde şekiller biçti. Bir zaman rahimi mekan eylemiş. Bölüyor, bölüyor hücreyi, yapıyor ceni. D N A, embriyo, fıtratı geni. Garip bir macundan yoğurmuş beni. Ruhu tenimize ceryan eylemiş. Nebatın nüvesi özünden bizi. Yaratmıştır görünen tenimizi. Doldurmuş damarlara kanımızı. Kuvvet verip bize derman eylemiş. Dokunma duyu, göz, kulak, burun, dil. Yaratan sanatkarı anla da bil. Bunları anladı insanı kamil, kalbini Rahman'a divan eylemiş. Ruhlar aleminde nerede durmuşuz? Kim bilir orada neler görmüşüz? Galu belada hakka söz vermişiz. Unutmuş sözünü yalan eylemiş. Bazı insan tutmuş verdiği sözü, verdiği sözlere bağlamış özü. Namazla, abdestle nurlanmış yüzü, ölürken onlara bayram eylemiş. Dünyada ölür, mahşerde dirilir. Amel defterleri sağdan verilir. Hesabı orada kolay görülür. Peygamberler bunu ilan eylemiş. Dünya sevgisinden hakka kaçalım, ka- kaçalım. Kul memduhum sıratı kolay geçelim. Abu hayat kevserinden içelim. Cenneti kullara ikram eylemiş.